Tiroid bezi Adem elmamızın hemen üzerinde kelebek şeklinde bir organımız. T üç, T dört gibi bütün vücudun ritmini sağlayan, kalp ritmimizi, bağırsakların çalışma düzenini, tansiyonumuzu düzenleyen hormonları üreten organ. E, tiroid bezinin rahatsızlıkları, e, tiroid bezinin boyut artışı, guatr, tiroid bezinin içerisinde nodüllerin oluşması e, ve tiroidit, Hashimoto halk arasında en yaygın ve Graves hastalıklarının olmasıdır. Tiroid bezinin içerisinde nodüller olabiliyor. Bu nodüller e, genelde e, birden fazla, oldukça çok sayıda e, tiroid bezinin hacmini de arttıracak şekilde olabiliyorlar. Burada nodüllerle ilgili e, hastalarımızın kaygısı, bu nodüller kansere dönüşür mü? Genelde bunu e, soruyorlar bize. Tiroid nodüllerinin e, kansere dönüşme ihtimali düşük olmakla beraber tabii ki mevcuttur. Biz burada nodüllerde dikkat ettiğimiz şey yine nodüllerin iç yapısı, yani iç yapısındaki kaos veya ultrasonda gördüğümüz işte iç yapısındaki düzensizlikler, heterojenite, yoğunluk, hücresel yoğunluk, bunlar bizim dikkatimizi çeken şeyler. Böyle bir şüphemiz olduğunda da biyopsiyle, ince iğne biyopsisiyle içeriden bir miktar hücre alıp patolojiyle bunu sonuçlandırabiliyoruz. Tiroidin diğer bir sık şeyi de Hashimoto halk arasında da bilindiği için e, tiroidit rahatsızlığı. Bu otoimmün bir hastalık, yani vücudun kendi kendine bağışıklık sisteminin otoantikorlar üreterek tiroid bezine zarar vererek, hasarlandırarak oluşturduğu bir durum. Burada da tiroid yine fonksiyonlarında azalma oluşuyor. Çünkü tiroid e, bozulduğu için düzeni yeterli hormon üretemiyor. Yine bir e, hipotiroidi olabiliyor. E, tiroid bezinin bu sefer damarlanmasında bir artış görüyoruz. Renginde bir heterojen, yani farklı renk tonlarında bir e, homojen olmayan bir bez görüyoruz. Bir diğer durumda tiroidde kanser. Nasıl bulgularla geliyorlar? Genelde boyunda ağrı şikayeti, sürekli olan bir öksürük hali, ses değişikliği, eğer vokal kortları yani ses kortlarını da ilgilendirirse ses değişikliği gibi bulgularla hasta geliyor. Sonrasında e, ultrasonda biz yoğun, e, siyah böyle hipoekoik bir e, nodüler oluşum görüyoruz. Arkasından şüphelendiğimiz bu nodülden e, ince iğneyle e, bir miktar e, hücre aspire ediyoruz. Patolojik olarak da sonuçlandıktan sonra e, boyundaki lenf bezleri de işin içerisine girmiş mi, girmemiş mi bunlar inceleniyor. Yine kanserin türüne göre akciğer veya kemik yayılımı var mı bunlara bakılıyor ve ona göre bir tedavi seçiliyor. Bazen burada e, sintigrafi gibi, e, nodüllerin taramasında sintigrafi gibi yöntemlere de başvurulabilir. Burada da soğuk nodüller, soğuk ve sıcak diye burada tanılar olabiliyor sintigrafi neticesinde. Genelde soğuk nodüllerin daha çok kanserojen olduğu söyleniyor.
E, şimdi tiroid kanserleri papiller, e, foliküler, medüller, anaplastik şekilde. E, yaş grupları genel olarak e, burada e, yirmi ile elli beş yaş grubu arasında çok yaygın. E, medüller kanser biraz daha genetik olduğu için R E T e, onkojeninde burada mutasyon olduğundan dolayı daha küçük yaşlarda da gözükebiliyor. Anaplastik kanserde daha çok yaşlılarda altmış yaş üstünde gözüküyor ve oldukça mortal seyrediyor. Yani ölümcül seyrediyor ama çok nadir bir kanser çeşidi. Daha çok bizim gördüğümüz papiller ve foliküler tip oluyor. Risk faktörlerinden biraz bahsedelim. Genelde genetik yaş önemli mi? Yaş aralığı genelde yirmi elli beş yaş arasında oluyor ama gençlerde de olabiliyor. Dediğim gibi genetik olanlarda, medüllerde genç yaşlarda olabiliyor. Anaplastikte yine vurguluyorum altmış yaş üstü sıklıkla oluyor. O zaman genetik önemli mi burada? Evet, aslında genetik şöyle önemli. Eğer ailenizde herhangi birisinde E, tiroid kanseri olmuşsa sizde de olma ihtimali yüksek. Hele hele iki üç kişi de olmuşsa hem işte teyzenizde hem halanızda gibi risk daha da artıyor. E, o yüzden genetik olarak tarama yaptırabilirsiniz. Genetik taramada da en çok burada R E T onkojenine bakılıyor zaten. Genetikle ilişkili olan kanser türü de en çok papiller tiroid kanseri. Yani yine en sık olan kanser. Burada e, diğer bir şey de bazı kalıtımsal rahatsızlıklar var. Mesela familial polipozis dediğimiz, yani bağırsaklarda böyle poliplerle seyreden hastalık var. Bu hastalıkta da yine e, tiroid kanseri olma ihtimali artıyor. Cowden hastalığı denilen e, işte endometriyal e, poliplerle seyreden bir hastalık grubu var. Carney sendromu var. Bunlarla ilişkileri olabiliyor. Yani çeşitli M E N bir, M E N iki gibi sendromik durumlarla tiroid kanserinin ilişkisi olabiliyor medüller tipinin. Sonuç olarak genetik önemli. Radyasyona maruz kalmak, özellikle boyun bölgesinde radyasyona maruz kalmak. Peki hangi durumlarda biz radyasyona maruz kalıyoruz? Mesela lenfoma tedavisi görüp de boyun bölgesine radyoterapi alan insanlar oluyor. Veya işte yine bu bölgesinde radyoterapi, boyun bölgesi bu bölgeye radyoterapi aldıran bazı kanser türleri olabiliyor. Bunlar radyoterapi aldıkları için risk almış oluyorlar. Bir diğer şey iyot eksikliği deniyor. İyot eksikliği ile ilgili çok araştırmalar yapılmış. Bazıları önemli demiş. Bu yüzden de mesela bazı ülkelerde yiyeceklere iyot katkısı yapılıyor. Kanseri hani engellemek açısından, en azından bir risk faktörünü indirgemek açısından. Bizim için kanserde önemli olan şey, genetiğimiz varsa genetik taramamızı, yani ailemizde herhangi birilerinde varsa genetik taramayı bence teşvik etmemiz lazım.
Bir de e, guatrla ilgili bir şey söyleyeceğim. E, terminolojide guatr çok bize yanlış kullanım olarak geliyor. Benim guatrım var, nodülüm var anlamına gelmiyor. Guatr tiroid bezinin büyümesidir. Bunu da vurgulamak istedim. Her zaman guatr işte kötü bir şey gibi e, hastalar tarafından bize aktarılıyor. Guatr sadece tiroid bezinin hacminin artışı. Tanım olarak budur. Onu söylemek istiyorum. Bu herhangi bir hormonun azalması veya e, artışıyla ilişkili değil.